Manisa İzmir, İzmir Manisa ortaklaşa çalışıyor zaten arkadaşlar. Büyük şehirler ortaklaşa çalışıyor. İzmir Manisa işbirliği, Manisa İzmir işbirliği, hatta Manisa İstanbul işbirliği bile var. Neden derseniz yakın bir zamanda Manisa'ya elektrikli otonom raysız bir tramvay gelecek yakında arkadaşlar. <clears throat> Yakında böyle bir şey gelecek. Raysız ve elektrikli bir tramvay Manisa'da olacak. Manisa'da bir ilk olacak bu arada. Böyle bir otomobil yok. İstanbul'da bu otomobil test aracında arkadaşlar. Otomobil diyorum, bu tramvay. Tramvay gibi olan tekerlekli. O yüzden raya gerek yok. Raysız sistem. İstanbul'da var ama test olarak var İstanbul'da. Art otonomları olarak geçiyor ismi. Art teknolojisi olarak geçiyor. Çin'den gelmiş o da tekrardan Çin'de üretilmiş. Art 34. 34 de İstanbul'un plakası, o plaka kodu olduğu için 34 olarak kullanılıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün haberlere bakacağız. Özellikle benim yaşadığım memleketten haberler. Yani Ayvalık'a bakmayacağız. Ayvalık yaz memleketimiz bizim arkadaşlar. Bizim ana memleketimiz Manisa olduğu için Manisa haberlerine bakacağız. Bakalım ne olaylar olmuş. İlla kötü olay olması gerekmiyor. Komik olaylar da yaşanmış olabilir. Bugün bunlara bakacağız. Biraz ilginç bir video olacak. Diğerlerinden biraz farklı bir video içerik olacak arkadaşlar. Evet, videomuza geçmeden önce bugün baya bir sıcak gerçekten arkadaşlar. 40'a yakın derece var. 38 derece falan bugün. 2 gün evvel bir 44 dereceye tırmanmıştı Manisa. Ben o zaman Ayvalık'taydım tabi. Yani o sıcaklığı ben hissetmedim yani. Deniz kenarında olduğum için bir 23 günlük bir tatil yaptım arkadaşlar. Sonra kısmet olursa bir 5-6 gün sonra tekrar gitmeyi hedefliyorum. Planlıyorum daha doğrusu. Bir dolaşalım. Gerçi bizim orada ev de var. Bilmiyorum. Bir ara tekrar bir gideceğim arkadaşlar. Ben Nisan'dan beri Ayvalık'a gidiyorum. Biber, domates onları diktik, gübreledik Nisan ayında. Şu anda bamyalarımız, salatalarımız vermeye başladı. Biberlerimiz vermeye başladı. Şimdi hafiften biraz patlıcanlar çiçek açmış. Onlar da olacaktır bir hafta içinde. Şimdi bu konulara girmeyelim.
Bugün olayımız haberlere bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bunları da hatırlattıktan sonra <clears throat> haberlerimize geçelim. Ben ekran görüntüsünü vereceğim size arkadaşlar. Bakalım ne olaylar yaşanmış. <clears throat> Instagram'dan bakmayacağım arkadaşlar haberlere. Bazı haberler yanlış olabiliyor Instagram'da. Normal güncel. O zaman arkadaşlar direkt şuradan olaya girelim mi? O 2 günlük habermiş. Yalan haber. Yalan habermiş. Şimdi benim güvendiğim bir site var. Onu ben size açayım. <clears throat> Ben size onu açayım. Hızlı bir şekilde gelelim oraya. İzmir'de selin yaraları sarılıyor. Bir dakika, o değil. Tamam, yaralar. Tamam, İzmir Manisa aynı zaten. Ben bir daha bakayım. Manisa'da yıkım kararı diyormuş. Bir buna bir girelim arkadaşlar. Ben size şu an ekran görüntüsünü açacağım. Şöyle ben bir size bir açayım ekran görüntüsünü arkadaşlar. Bir bekleyin arkadaşlar. Bir dakika, ne oldu ya? Bir dakika, bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Hemen açıyorum ekran görüntüsünü. Evet. Şu an haberi görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an koydum ekrana. Manisa'da yıkım kararı 46 yıl boyunca hizmet vermişti. Yıkım kararı hizmet vermişti 46 yıl boyunca. Bayağı şey. 46 yıl boyuncaymış. Manisa'nın Selendi ilçesinde 1978 yılında diyor. 1978 yılında. Bayağı eski bir haber. Evet, şöyle bir okuyalım. 1978 yılında inşa edilen 46 yıl boyunca hizmet veren hükümet konağı yenisi yapılacak olması nedeniyle yıkımına başlandı. Yıkımına başlandı diyor arkadaşlar. Yıkımına başlandı.
Bakalım. Fotoğrafı da gördünüz zaten arkadaşlar. Yıkım kararı alınmış burada. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Evet. Yıkım çalışması başladı. Hükümet konağı içerisinde kaymakam binalık, nüfus müdürlüğü, adliye, emniyet birimleri barındırıyor. Yıkım işleminin ardından yenisi yapılacak onunla olan yeni hükümet konağı deprem yönetmenliğine uygun olarak bodrum zemin 2 katlı olmak üzere inşa edilecek. Hükümet konağı bittiğinde yeni yüzüyle ilçe halkına hizmet verecek. <clears throat> Evet. Zaten bayağı bir eski binaymış zaten arkadaşlar. Selendi'nin bir ilçe, Manisa'nın bir ilçesi olan Selendi <clears throat> 46 yıllık, yani 1978'den beri inşa edilmiş, 1978 yılında. 46 yıllık macerası bitmiş, yıkım kararı verilmiş arkadaşlar. Değil mi? İki katlı olmak üzere inşa edilecekmiş daha sonra. <clears throat> Update'leyecekler binayı, yani güncel haline getirecekler, yenileyecekler. Restore olarak düşünebilirsiniz. Bu böyle bir habermiş burası da. Şu an ben ekran görüntüsünü kapattım. Yeni bir habere geçeceğim. Bir dakika şimdi. Evet, bu da mesela çok dikkat çekmiş bu haber arkadaşlar. Biraz değişik bir haber olabilir. Ben size göstereceğim ama. <clears throat> Fotoğrafını şu an koyarım arkadaşlar ben oraya. Yok pardon, daha açmamışım. Pardon. Aynen, şu an ekranı açtım, görüyorsunuz. <clears throat> Çocuk oyun alanında yılan paniği. Çocuk oyun alanında yılan paniği gözükmüş arkadaşlar. Bu da Afyon'da olmuş. Manisa haberlerinde olduğu için bu. O yüzden Manisa haberleri dedim ama Afyon çıktı. Afyon'da olmuş bu. Bir sitenin bahçesinde çocuk oyun alanında görünen yılan büyük paniğe neden oldu. <laughs> Evet, Afyon'da bir olaymış. Ben Manisa olarak baktım ama Afyon çıktı. Neyse, bu da önemli çünkü değişik geldi biraz. Çocuk parkında yılan paniği. <clears throat> Evet, çok güzel. Yani bunlar nasıl oluyor bilmiyorum ama hayret ediyorum gerçekten. Şok oldum yani bu haberi görünce. Okumadan geçmeyeyim dedim, okuyalım biz bunu. Olay kent merkezi Selçuklu Mahallesi'nde meydana geldi. Bir de kent merkezi sıkıntı. Edinilen bilgiye göre mahalledeki sitede bulunan oyun alanına yılan olduğunu fark eden site sakini durumu itfaiye ekibi bildirmek zorunda kaldı. Yani yardım istedi diyor. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler özel aparatlar yardımıyla yılanı yakaladı. Zehirliyse ne olacak ama onları Çaresini bulmuştur arkadaşlar. <clears throat> Yılan ardından ekipler tarafından güvenli bir alana doğaya salındı. Zaten normali böyle olması lazım. Doğa alanına bırakılması lazım. <clears throat> Şimdi <clears throat> bu sefer Manisa'dan bir haber. Manisa'dan. Önemli. Kimisi bunu bilmeyebilir. Manisalılar bunu bilmeyebilir ama Manisalılar bu haberi bilmeyebilir ama ben biliyorum. Şöyle bir şey var. Bu biraz uzun bir hikaye ama ben size burayı okuyacağım arkadaşlar. Burayı okumak istiyorum ben size. Arkadaşlar bu önemli bir hikaye. Ekran görüntüsünü ben size şu an açtım arkadaşlar, görüyorsunuz. <clears throat> Mezardaki tasvir dikkat çekiyor. <clears throat> Mezardaki tasvir dikkat çekiyor diyor. Yunus Emre'nin mezarı Manisa'da mı? <clears throat> Soru bu. Asıl soru bu. Yunus Emre'nin hatta böyle bir ilçesi var. Merkez ilçelerinden bir tanesi Manisa'nın. Yunus Emre ilçesi var. Adını buradan alıyor zaten. Yunus Emre'nin mezarı Manisa'da mı diyor. İlçe olarak Manisa'da. Peki mezar olarak Manisa'da mı? Manisa'da. Ben onu biliyorum. Ama bunu bazı Manisalılar bilmiyor. <clears throat> Şimdi Manisa'nın Kula ilçesinde bulunan Yunus Emre ve Tapduk Emre Türbesi yılda ortalama 250 bin ziyaretçiyi ağırlıyor. Tamam. Türkiye'nin birçok şehrinde türbe ve makamı olan Anadolu'da tasavvufun ve Türkçe şiirin öncüsü Yunus Emre'nin gerçek mezarı nerede olduğuna ilişkin kesin bir kanıt günümüzde de bulunamadı. <clears throat> Evet. Ama ben Manisa'da olduğunu biliyorum. Gitmiştim çünkü. Evet. <clears throat> Evet, gitmiştim. Biliyorum. <clears throat> Hatta Yunus Emre aşk şiirleriyle bilinir edebiyat alanında. Aşk şiirleri. İlahi aşkı temsil eden, tasavvufi aşkı temsil eden en önemli kişilerden yani edebiyat olarak. Manisa'nın Kula ilçesinde Yunus Emre ve Tapduk Emre Türbesi'nin Yunus Emre'nin gerçek mezarı olduğuna inanan bölge halkı. Evet, ben buna inanıyorum arkadaş. Ben çünkü gördüm çünkü yani. Gerçek mezarın olduğuna inanan halkı kanıt olarak ise ünlü şairin şiirlerini günümüzde ulaşan dergahının külliyesi mezar taşı üzerinde yer alan balta ve anahtar tasvirlerini gösteriyor.
Büyük tasavvuf ve halk şairi Yunus Emre ilk hocası Tapduk Emre'nin kabirlerinin bulunduğuna inanan Manisa'nın Kula ilçesinde türbe her yıl binlerce ziyaretçiyi ağırlamaya devam ediyor. Adını Yunus Emre'den alan yaklaşık 120 nüfusa sahip Emre Mahallesi'nde bulunan Yunus Emre ve Tapduk Emre'nin kabirlerinin yer aldığı türbe mimarisi de dikkat çekiyor. Nerede, hangi yılda doğduğu kesin bilinmeyen, kimi kaynaklarda Anadolu'dan doğudan gelen Türk oymaklardan birine bağlı olup 1238 yılında doğduğu söylenen Yunus Emre'nin 1320 yılında da öldüğünü rivayet edilir. Anadolu'nun birçok şehrinde türbe ve makamı Yunus Emre'nin gerçek mezarında nerede olduğuna ilişkin günümüzde bir net bilgi bulunmuyor. Bak, haber kaynağı diyor ki <clears throat> Yunus Emre'nin mezarı nerede olduğu bilinmiyor diyor. Ama Kula ilçesinde bir delil olduğunu söylüyor aslında. Evet, Kula'da, gerçekten Kula'da. <clears throat> Ben gittim çünkü. <clears throat> Yani Kula'ya gittim. Kula'nın ekmeği meşhurdur. Aranızda Manisalı olan varsa Kula Manisa'nın doğu bölgesinde yer alır. Doğu kısmında kalıyor Kula. Evet. <clears throat> Kula genelde biraz köy gibi yer. Köylerden oluşuyor biraz. Köycükler var, köyler var. Yunus Emre de oralarda arkadaşlar. Memleketi zaten Manisa Yunus Emre'nin. Hatta onun adına bir ilçesi var. Merkez ilçelerden bir tanesi Yunus Emre. Aynı zamanda türbe avlusunda mezarı bulunan Hatice Kahraman'ın 5. kuşak torunu Süleyman Kahraman türbenin tarihi geçmişi ve Yunus Emre'nin gerçek mezarının nerede olduğunu inandıklarını için kanıtlanan, bunu geçiyorum buraları. Tapduk Emre iyi bir duvar ustası olduğu Emre köyüne geldiğinde burada hamam ile birlikte tekke medrese inşa ediyor. Şu anda günümüze kadar bu hamam bozulmadan geldi. Hala çeşmeleri akar. Ayrıca dergahın şadırvanı da günümüze kadar ulaşmıştır. Bunu birileri söylemiş arkadaşlar. Rivayet olarak. Yani tahmini olarak bunları söylemişler. Ama doğrudur bunlar arkadaşlar. Yunus Emre'nin ömrünün yarısını Konya Karaman dolayısıyla geçirdiğini biliyoruz. Yine okuduğumuz kaynaklara göre Karaman'ın köylerine kıtlık oluyor. Bu kıtlık sonucunda köylüler tarafından seçilen Yunus Emre Hacı Bektaş Veli'nin dergahına gönderiyor. Orada büyük bir imtihana tutuluyor. Yunus'taki potansiyel özelliğini gören Veli Yunus'a buğday mı istersin yoksa himmet mi diye sorar. Yunus ise buğday cevabını verir. Yunus Emre buğdayları alıp köyüne gittiğinde bu başından geçen olayı anlatır. Köyün önderi kişileri toplar. Derler ki Yunus sen çok büyük bir hata yapmışsın. Buğday biter ama himmet bitmez. Git hocandan himmet al. Himmet al diyor. Yani bir bilgi al diyor.
Hocandan yani bir bilgeden bir bilgi al diyor. <clears throat> Himmet dedikleri bu arkadaşlar. Zaten parantez içerisinde belirtilmiş. Veli der ki o teklifi biz sana yaptık. Biz sana himmet teklif ettik ama sen almadın. Sen bir emre yolculuğuna çıkacaksın. Emre demek Allah'a aşık olan kişiler demektir. Evet. Az evvel bahsetmiştim Yunus Emre'nin ilahi aşk. Yani Emre yani Allah'a aşık olan kişi. İlahi aşk yani. <clears throat> Bilenler vardır bunu elbette. Evet, Yunus bu Emre adını alabilmek için Karaman'dan bizim Kula'daki Emre köyüne gelir ve burada Tapduk Emre'nin öğrencilerinden biri olur. Ömrünü burada tamamlar. Tapduk Emre ona odunculuk görevini vermiş. Çıngırak Deresi, Yılanlı Dağı, İmam Dere, Çatalçeşme gibi bizim dere yataklarımızda bizzat kendisi dergah ve hamama odunlar çekmiştir. Bu odunlar özellikle hamamda temizlik amaçlı kullanmıştır. Yunus dergahı hiçbir zaman eğri büğrü odunlar getirmemiştir. Her seferinde kalem gibi odunlarla gelmiştir diyor. Evet. <clears throat> Sonra bu böyle uzayıp gidiyor. Bunları okumaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir şey diyebiliriz. <clears throat> Yunus Emre'nin biraz değişik bir hikayesi olabilir. Bilinmeyen gerçekleri de olabilir arkadaşlar. Gizemi var tabii ki de. Bazı yanlarını söylemiyorlar maalesef. Şimdi ben önemli bir şey alacağım şimdi ben size. Bir dakika. <clears throat> Şimdi ben başka Manisa ile ilgili haber var mı? <clears throat> Bakın. Yoksa zaten videoyu bitiririm. En yeni haberlere bakıyorum ama hep İzmir'le ilgili. İzmir Manisa yan yana olduğu için o yüzden İzmir'le de ilgili bir mesela böyle bir haber var. Gerçi o bir gün öncelik haber ama ben güne bir basayım. <clears throat> Bir günlük haber ama en yeni olduğu için bunu mecbur alacağız arkadaşlar. Bu da bir ilki yaşayacak Manisa.
Şimdi okuyorum arkadaşlar. Size şu an ekran görüntüsünü açtım tekrardan. <clears throat> Evet. Manisa yıldız gibi parlayacak. Bak, Manisa yıldız gibi parlayacak diyor. Otomotiv gazetesi Murat Tosun BYD'nin Manisa'da fabrika kuracak olmasını değerlendirdi. Bak şimdi bu önemli. Şimdi Manisa'ya bu önemli bir fabrika Çin'den geliyor. Fabrikayı Manisa'ya kuracaklar. Çok özel bir fabrika. Elektrikli araçların olacağı bir fabrika Manisa'ya ilk defa. Türkiye'de bir ilk gerçekleşecek Manisa'da. Zaten ilklerin şehri Manisa diyoruz biz buna. <clears throat> Her ilki başardı. Zor olan ihtimalleri de başardı. Bunu da başarır diye düşünüyorum. Çinli elektrikli otomobil üreticisi Manisa'da kuracağı fabrikanın yakınları sürüyor. Evet, yankıları sürüyor. Firmanın yatırımı için Manisa'yı seçmesinin ardından gözler bir anda kente çevrildi. Uzmanlar fabrikanın kurulmasıyla birlikte kentin giyineceği yeni role ilişkin değerlendirmelerde bulunuyor. Artık dijital, elektrikli, çevreci bir Manisa olacak arkadaşlar. Otomotiv gazetesi Murat Tosun da Manisa'ya gelmesine ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yaparken gelecek için olumlu cümleler sarf etti. Manisa'nın yatırımıyla birlikte otomobilin dördüncü şehri olduğunu dikkat çeken Tosun şöyle dedi. Dördüncü şehirmiş arkadaşlar. Evet. Grubu Passat. Passat bir araba markası zaten. Süper bir üreticiyiz dediği sonra da vazgeçtiği Manisa'da yapılacak. Bursa, Kocaeli, Sakarya'nın ardından Manisa yıldız gibi parlayacak. İzmir'de de önemli bir iş kapısı açılmış olacak. Dediğim gibi zaten Manisa, İzmir, İzmir, Manisa ortaklaşa çalışıyor zaten arkadaşlar. Büyük şehirler ortaklaşa çalışıyor. İzmir Manisa işbirliği, Manisa İzmir işbirliği, hatta Manisa İstanbul işbirliği bile var. Neden derseniz yakın bir zamanda Manisa'ya elektrikli otonom raysız bir tramvay gelecek yakında arkadaşlar. <clears throat> Yakında böyle bir şey gelecek. Raysız ve elektrikli bir tramvay Manisa'da olacak. Manisa'da bir ilk olacak bu arada. Böyle bir otomobil yok. İstanbul'da bu otomobil test aracında arkadaşlar. Otomobil diyorum, bu tramvay. Tramvay gibi olan tekerlekli. O yüzden raya gerek yok. Raysız sistem. İstanbul'da var ama test olarak var İstanbul'da. Art otonomları olarak geçiyor ismi. Art teknolojisi olarak geçiyor. Çin'den gelmiş o da tekrardan Çin'de üretilmiş.
Art 34. 34 de İstanbul'un plakası, o plaka kodu olduğu için 34 olarak kullanılıyor. Art sistemleri, yani gelişmiş otonomlu elektrikli sistemler anlamına geliyor ART arkadaşlar. Onun bir İngilizce açılımı vardı A, R ile başlayan. Şu an aklıma gelmedi ama yani elektrikli, otonomlu, raysız sistemler anlamına gelen bir açılımı vardı. Öyle bir açılım vardı. Şu an aklıma gelmedi. <clears throat> Bu İstanbul'da olacak bu tramvay eğer İstanbul'da hayata geçerse büyük ihtimal geçirilecek gibi İstanbullular bunu kullanacak. İstanbul'da Manisa'ya bu tramvay gelebilir. Hatta imzalar bile atıldı arkadaşlar. İstanbul Manisa işbirliğiyle yapılacak olan bu tramvay sistemi arkadaşlar bizim 8 havuzun oradan başlayacakmış. 8 havuzun önemi de Manisa'nın kurtuluşu 8 Eylül olduğu için 8 Eylül aynı zamanda demokrasi meydanı olarak da bilinir. <clears throat> Oradan bir tren hattı gelecekmiş. Buradan İzmir'in Dikili ilçesi Bergama oraya kadar uzanacakmış. <clears throat> Bu biraz zaman alır ama imzalar atılmış, o kesin yani. Kesin artık gelecek. İstanbul Manisa işbirliği yapılacak yani, o kesin yani. Büyük şehirler anlaştı. Belediye başkanları anlaştı. İstanbul Belediye Başkanı olsun, Manisa Belediye Başkanları olsun. İmzalar atıldı. Ortaklaşa imzalar atıldı. Heyecanla bekliyoruz bakalım ne çıkacak, neler olacak. Ben tahminen bu sene çalışması başlamaz. Yani 2025 gibi çalışmalar başlasa, tramvay çalışmaları başlasa 2025'te 2026'ya doğru bitebilir. Yani bir senede bitirebilirler. Hızlı çalışırlar arkadaşlar. Bayağı hızlı çalışıyorlar. Emeklerini fazlasıyla veriyorlar yani. Gururluyuz, umutluyuz ve heyecanlıyız. Böyle bir teknolojinin gelmesi Manisa'da büyük bir patlama yaratır. Bir çağ atlatır yani. Çağı alt üst eder Manisa. Baya bir çağ atlamış olur yani Manisa. <clears throat> Zaten Manisa'da en büyük otobüs firması bizde arkadaşlar. Elektrikli kırmızı otobüsler var. 3 kapılı, büyük, genişli, 300-400 kişilik koltuklara sahip alabiliyor, kapasitesi 300-400 kişilik. Elektrikli otobüslerimiz var. Bir de bunun üstüne elektrikli tramvay, raysız elektrikli tramvay eklenirse mükemmel olur, mükemmel.
Mükemmel olur. Ben bu projeyi bekliyorum arkadaşlar. Hem Manisa için hem de İstanbul için hayırlı olmasını diliyorum. Kimileri diyebilir İstanbul'la ne alaka var? Bu alaka var. Çünkü İstanbul Metro İstanbul geldi bize arkadaşlar. Metro İstanbul bu sahayı inceledi. Manisa'nın sahasını inceledi. Metro üssü yapılabilir mi yapılamaz mı diye bir incelemelerde yaptılar. Metro İstanbul üyeleri, çalışanları diyeyim, çalışanları bu sahayı incelediler. 8 havuzunun orada Demokrasi Meydanı'nın altından geçecek olan tramvay için çalışmalar başladı. Alan incelemesi yapıldı. İmzalar ise atıldı. Bu kadar arkadaşlar. Haberler bu kadardı. Ama ben bu teknolojiyi gerçekten bekliyorum arkadaşlar. Manisa'ya tramvayın gelmesi şart. En azından ulaşım rahatlayacak yani. Şimdi bu maksimum bir 45.000 kişi yolcu kapasitesine sahip olacak. 45 yani biz de art 45 diyebiliriz. Nasıl art 34 varsa, yani art İstanbul varsa biz de art 45 yani art Manisa olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Umarım olur. Ben dediğim gibi 2025'te başlanacağını düşünüyorum. 2026'da da hizmete açılacağını düşünüyorum. Halkın hizmetinde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bunu da anlattım. Gelmesi gerçekten mükemmel olur. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? İstanbul'a bu araç gelmeli mi? Gelmemeli. İstanbul'a yapılan araç zaten otomatik olarak Manisa'ya da gelir. Çünkü tutar. Tutacağı için de ikincisi Manisa'da olabilir arkadaşlar. İlkini İstanbul'da yaparlar. İkincisini de Manisa yaparlar arkadaşlar. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Haberleri beğenmişsinizdir. Biraz farklı bir video oldu bugün arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.